Herkese merhabalar. Bu videoda Binance mobil uygulaması üzerinden kar al ve zararı durdur özelliğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunun için hemen sağ alttaki vadeli işlemler butonuna basıyoruz. İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz. Evet, vadeli işlemler bölümüne geçince BNB USDT çiftinde işlem yapacağım ben bu pozisyonu orada açacağım size anlatmak için. 50 kaldıraç belirli. Onunla ilgili çok önemli değil. Şuradan hemen fiyatımızı belirliyoruz. Yaklaşık 10 BNB'lik bir işlem açalım arkadaşlar. Şuradaki TPSL, Take Profit Stop Loss anlamına gelen bu özelliği şuradan tikleyerek aktifleştiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada kar al zararı durdur çıkıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi daha pozisyonu açmadık ama bu kar al ve zararı durdur demek istediği şu. Ne kadar yükselirse kapatmak istersin diyor. Ne kadar düşerse senin pozisyonun stopa geçsin ve daha fazla zarar etme diye soruyor arkadaşlar. Hemen şuradaki şeyi de bahsedelim. Şurada son ve gösterge fiyatı var. Son fiyat piyasa defterinde, şuradaki alım satım defterinde görünen son fiyat eğer oraya gelirse, yani 39'dan bir satış olacağı zaman hemen anında sizin satışınızı gerçekleştiriyor. Gösterge fiyatı yaparsanız da şuradaki market fiyatı, yani alım satımlar değil de market fiyatı bazen daha üstte ya da daha altta olabiliyor. Oraya dokunduğu anda piyasadaki fiyatın, defterdeki fiyatın kaç olduğunun bir önemi yok. Rastgele o anki fiyattan satış yapacak. Mesela market fiyatı 6.49'larda ama defterdeki fiyat 6, marketteki fiyat 30,655'lerde ama listedeki fiyat 30,660 olabiliyor ya da 640 olabiliyor. Duruma göre daha fazla zararla da kapatabiliyorsunuz ya da kar almaya çalışırken kardan zarar da edebiliyorsunuz. Şu an al uzun yaparken size zaten gösteriyor. Ben şu an long açacağım. Siz short'ta açabilirdiniz. Short'ta da kullanabiliyorsunuz bu özelliği. Gösterge fiyatı olarak gösteriyor. Karı 39.100'de, zararı da 35.100'de kapatacağımı gösteriyor. Şu an 10 BNB'lik bir işlem açmak için emiri koyuyorum. Bakın burada açık emirlere düştü şu an. Daha henüz iş pozisyonumuzu açmadı. Yine detaylarda görüntüle var. TPSL olarak, yani Take Profit Stop Loss'un detaylarına bakabiliyorsunuz görüntüle dediğinizde. Burada tekrar düzenleme yapabiliyorsunuz. Hani fikrinizi değiştirebiliyorsunuz. Tekrar onaylamanızı istiyor. Buradaki amaç sizin pozisyonu açmadan da kar, zarar şimdiden belirleyip nerede çıkacağınızı belirleyerek bir pozisyonu başlatabilmeniz arkadaşlar. Şimdi direkt bir tane pozisyon üzerinden bahsedecek olursak, bu yüzden piyasa üzerinden açacağım aslında birazcık hızlı olması için. Şuradaki kar zarar stopumuzu da yine aynı şekilde az önce belirlediğimiz gibi yapalım. Burada da yine 30.500'e düşsün diyelim. Ve şu an piyasanın en yakın yerinden almaya çalışacağım arkadaşlar. Hızlı olsun diye ama pozisyonu açmaya çalışacağım. Biraz belki fazla komisyon ödeyeceğim ama evet, pozisyonu açtık arkadaşlar şu an. Daha tamamıyla açamadı. Yaklaşık %28'i kadar açtı. Pozisyonlar bölümünde görüyorsunuz. Biz 10 BNB'lik açmaya çalışmıştık ama 2.85 BNB'lik açabildik. Açık emirlere hemen yeni emirler düştü gördüğünüz gibi. 30.500'ün altına düşerse stop loss'a girecek. Görmüş olduğunuz gibi spot piyasadaki fiyattan stoplayacağımızı söylüyor. Kar al piyasa fiyatının da 30.900 olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada görüntüleye bastığınızda yine aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şurada bir yanlış yazım olmuş galiba. Spot piyasa yazıyor. Stop olması lazım normalde de. Piyasa fiyatından, yani sizin maker değil de taker olarak yapacağınız, yani fazladan komisyon ödeyeceğiniz bir işlem yapacağınızı gösteriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani fazladan komisyon ödedim, kar aldım ama çok komisyon ödedim diyebilirsiniz. Çünkü o anki fiyattan hemen sizi deftere yazmadan işleminizi gerçekleştirecek. Pozisyonunuzu artık duruma göre short'ta ya da long'taysa kapatacak. Bu durumda fazla komisyon ödeyebilirsiniz. Bilginiz olsun, yani ödersiniz direkt, onu söyleyeyim. Sadece siz başında değilken pozisyonu açıp böyle karınızı zararınızı belirlediğiniz ölçüde değerlendirebilirsiniz. Bunu peki ben bu fiyatlarda ne kadar kar edeceğimi nasıl göreceğim diyorsanız da pozisyon açmadan önce şuradaki hesap makinesini kullanabilirsiniz. Hesap makinesinde sizin ne kadar yükselişte ya da düşüşte kar edeceğinizi hesaplamanız gayet kolay. Bununla ilgili anlatımlar kanalımızda mevcuttu zaten. Hesap makinesi Türkçe'de çalışmıyor. Onu da İngilizceye çevirmeniz gerekiyor uygulamayı. Take Profit, Stop Loss hakkında anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Sizin eğer sorularınız ve aklınıza takılanlar olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yine Telegram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.